Endoskopik işlemler serimize devam edelim bugün de. Mide botoksundan bahsedeyim kısaca. Mide botoksu Clostridium botulinum denilen bir bakterinin toksininden elde edilen bir maddedir. Bu kasları gevşeten etkisiyle ön plana çıkar. Tıpta birçok alanda kullanılır. Kilo verme konusunda da mide içerisine endoskopik olarak mide kaslarına uygulanarak midenin kaslarını gevşetip midenin kasılarak içerisindeki besinleri bağırsaklara göndermesini engellemek suretiyle besinlerin mide içerisinde daha uzun zaman geçirmesine katkı sağlayarak açlık ve iştah üzerindeki azaltıcı etkisiyle beyine direkt mide doluluğunun az olmasından dolayı tokluk sinyallerinin gitmesine yardımcı olarak 6 ay içerisinde kilo verdirmeyi sağlayan bir yöntemdir.